Paketli gıdaların etiketlerine baktığınızda üç çeşit şekere rastlamışsınızdır. Rafine şeker, glikoz şurubu ve glikoz fruktoz şurubu. Peki bunların arasındaki fark ne? Gelin birlikte bir karşılaştıralım. İlk olarak rafine şekerden başlayacak olursak rafine şeker evde kullandığımız beyaz şekerin aynısı. İki şekerden oluşuyor yapısı, glikoz ve fruktoz. Vücut bunu önce alıyor, ayırıyor, sonrasında kana veriyor. Yani klasik enerji kaynağı. Zararı ise diğer şekerlerle aynı, fazla tüketim. İkinci olarak glikoz şurubu. Glikoz şurubu nişastanın parçalanması ile elde edilen sıvı bir şeker karışımıdır. İçerisinde neredeyse tek tip şeker olan glikoz bulunur. Vücuda daha hızlı karışır. Çikolata, dondurma ve gofrette kıvam ve stabiliteyi sağlamak için kullanılır. Son olarak glikoz fruktoz şurubu ise glikoz şurubuna fruktoz eklenmiş halidir. Fruktoz karaciğerde işlendiği için fazla tüketimde karaciğere daha çok yük bindirebiliyor. Bu yüzden de daha zararlı deniyor ama aslında bu şekerler arasındaki fark sürekli ve yüksek miktarda tüketime bağlı olarak artabilir. Yani kısacası üçü de şeker. Farkları yapılır ve vücudun ne kadar hızlı emdiğidir. Önemli olansa içerikten çok tükettiğimiz toplam miktar, her zaman dediğimiz gibi doz.